Coğrafi konum. bir. Paraleller. Ekvatora ve birbirine paralel olan ve birer derece aralıklarla geçen dairelere paralel daireleri denir. Paralel dairelerinin başlangıç yeri olan ekvator sıfır numaralı paralel dairesini oluşturur. Ekvator, dünyayı kuzey ve güney olmak üzere iki eşit parçaya ayırır. Meridyenler. Birer derece aralıklarla geçen ve kutup noktalarını birleştiren yarım çembere meridyen denir. Londra'daki Greenwich gözlemevinden geçen meridyen başlangıç olarak benimsenmiştir. Boylam. Başlangıç meridyenine olan uzaklığın açı olarak değeridir. Enlem. Ekvatora olan uzaklığın açı olarak değeridir. Paralel özellikleri. Ekvatorun kuzeyinde doksan, güneyinde doksan olmak üzere toplam yüz seksen paralel bulunur. Ekvatordan kutuplara gidildikçe paralel boyları kısalır, paralel numaraları büyür. İki paralel arası yüz on bir kilometredir. Başlangıç ve en büyük paralel dairesi ekvatordur. Meridyen özellikleri. Başlangıç meridyeni İngiltere'nin başkentindeki Greenwich istasyonundan geçen meridyendir. Başlangıç meridyeninin doğusunda yüz seksen, batısında yüz seksen olmak üzere toplam üç yüz altmış meridyen vardır. Bütün meridyenlerin boyları eşittir. İki meridyen arası zaman farkı dört dakikadır. Meridyenler arası mesafe ekvatorda yüz on bir kilometre, kutuplara doğru gidildikçe bu mesafe azalır. Enlem etkileri. Enlem, güneş ışınlarının düşme açısını, sıcaklık dağılışını, denizlerin tuzluk oranlarını, iklimi, gece ile gündüz arasındaki zaman farkını, kalıcı kar sınırını, yükseltisini, yerleşme ve tarım faaliyetlerinin sınırını, bitki örtüsü çeşitliliğini, toprak çeşidini, akarsu rejimlerini, tarım ürünleri çeşitliliğini, hayvanların dağılışını ve yerleşme biçimini etkiler. Boylam etkileri. Boylamın dünya üzerindeki en belirgin etkisi yerel saat farklarını oluşturmasıdır. Özel günler. yirmi bir Haziran. Güneş ışınları öğle vakti yengeç dönencesine dik düşer. Yaz baş, kuzey yarımkürede yaz başlangıcıdır. Kuzeyde kısa bo- gölge boyu ve en uzun gündüz en kısa geceler oluşur. Güneyde ise tam tersidir. yirmi bir Aralık. Güneş ışınları öğle vakti Oğlak dönencesine dik düşer. Kuzey yarımkürede kış başlangıcıdır. Kuzeyde en uzun gölge boyu ve en kısa gündüz, en uzun geceler oluşur. Güneyde ise tam tersidir. Ve ekinokslar olan yirmi üç Eylül yirmi bir Mart. yirmi üç Eylül yirmi bir Mart'ta güneş ışınları öğlen vakti ekvatora dik düşer. Bahar başlangıcıdır. yirmi bir Mart ilkbahar, yirmi üç Eylül sonbahar kuzey yarımküre için, diğerinde de tersi. Bütün yerlerde gece gündüz süreleri eşittir. Aynı boylam üzerinde güneş aynı anda doğar ve batar. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül arası gündüzler gecelerden daha uzun, yirmi üç Eylül yirmi bir Mart arası geceler gündüzlerden daha uzundur. Kuzey yarımküre için, diğer için de tersi.
Türkiye'nin özel konumunun getirdiği sonuçlar. Bitki örtüsü, tarım ürünleri, toprak tipleri, ulaşım, yer şekilleri, hayvan türleri, jeopolitik konumu ve jeostratejik özellikleri şeklinde ele alınabilir. Türkiye'nin bulunduğu enlemlerin boylamların yani matematiksel konumunun etkileri. Türkiye yengeç dönencesinin kuzeyinde olduğu için kuzeyden esen rüzgarlar soğuk, güneyden esen rüzgarlar sıcak karakterlidir. Güneş ışınları hiçbir zaman dik gelmez. Gölge boyları hiçbir zaman sıfır olmaz. Gölge yönleri yıl boyunca kuzeye doğru olur. Bakı yönü yıl boyunca güney yamaçlarıdır. Türkiye orta kuşakta olduğu için cephesel yağışlar görülür. Örtü buzullara rastlanmaz. Batı rüzgarlarının etkisi altındadır. Dört mevsim belirgin olarak yaşanır. Sürekli sıcak soğuk iklimler görülmez. Sıcaklık değişimi yıl içinde fazladır. Türkiye otuz altı kırk iki kuzey enlemleri arasında yer aldığı için Akdeniz iklimi etkisi altındadır. Maki bitki örtüsü görülür. Fiyort Siyaker, Skayer kıyı tipi görünmez. altı yüz altmış altı kilometre kuzey-güney mesafesi vardır. Türkiye kuzey yarımkürede yer aldığı için güneyden kuzeye gidildikçe güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Sıcaklık, sıcaklık ortalamaları azalır. Tarım ürünlerinin olgunlaşma süreleri uzar. Çizgisel hız artar. Güneşin doğuş batış yani alacakaranlık şafak arasındaki farkı artar. Meridyen aralıkları daralır. Gece gündüz süre farkı artar. Yer çekimi artar. Türkiye'nin yirmi altı kırk beş derece boylamlarının arasında olmasının sonuçları. En doğu ile en batı arasındaki zaman farkı dört çarpı on dokuzdan yetmiş altı dakikadır. Ulusal saati başlangıç saat diliminin yerel saatinden ileridir. İkinci ve üçüncü doğu saat dilimlerini kullanır. Kış mevsiminde otuz derece hizmet ikinci saat dilimine göre yapılırken yaz mevsiminde kırk beş derece Iğdır üçüncü saat dilimini kullanır. Buna ileri saat uygulaması denir. Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gidildikçe azalan şeyler nelerdir? Türkiye'de güneyden kuzeye doğru gidildikçe çizgisel hız, meridyen aralıkları, sıcaklık ortalaması, paralel uzunlukları, kalıcı kar sınırının alt sınırı, orman tarım üst sınırı, deniz suyu tuzluluğu, deniz suyu sıcaklığı azalır. Türkiye'de güneyden kuzeye gidildikçe artan şeyler nelerdir? Yer çekimi, gece gündüz süre farkı, alacakaranlık süresi, gölge boyları ve denizdeki oksijen oranı artar. Türkiye'de batıdan doğuya gidildikçe azalan şeyler nelerdir? Sıcaklık ortalaması yükseltiden ötürü kış ılıklığı, nüfus miktarı, sanayileşme ve tarımda ma- makineleşme. Türkiye'de batıdan doğuya gidildikçe artan şeyler nelerdir? Yükselti ortalaması, karasallık şiddeti, karlı donlu gün sayısı, tarım ürünlerinin olgunlaşma süresi. Ve bu bölümdeki önemli noktalarımız şunlar.
Türkiye'de dört mevsimin belirgin olarak yaşanması matematik konumun, aynı anda dört mevsimin yaşanması ise özel konumun sonucudur. Türkiye'de kısa mesafelerde sıcaklık değişiminin fazla olması, yüksek yükselti farklılığı ve bakı yani güney yamaçlarının kuzeye göre sıcak olması sonucudur. Bakının etkileri olarak sorulabilir. Bakı ve yükseklik farkının sıcaklık değişiminin fazla olması, yükselti farklılığı ve bakının sonucu. Yıl içinde sıcaklık değişiminin fazla olması matematik konum sonucudur. yirmi bir Haziran en uzun gündüz, en kısa gece yaşanması, güneyden kuzeye gidişlerde gündüz süresinin uzaması, gecelerin kısalması ve bu tarihten sonra gündüzlerin kısalmaya başlaması da dikkat edilmesi gereken nokta. yirmi üç Eylül'de sonbaharın başlangıcı, gece gündüz süreleri eşit oluyor. yirmi bir Aralık'ta en uzun gece, en kısa gündüz yaşanıyor. yirmi bir Mart'ta ilkbahar başlıyor ve gece gündüz süreleri eşit oluyor. Türkiye'de iklim özellikleri, bitki örtüsü, tarım ürünleri ve ekonomik faaliyetler hem matematik konumdan hem de yüzey şekillerinden etkileniyor. Güneşin doğuş batış süreleri de aynı değil. Yeni videolar için YouTube ve Facebook'ta bulunan Buğra Ayan sayfalarına abone olabilirsiniz.